Abla. Arkadaşlar şu an stres altında benim, sürekli güldüğüme bakmayın. Dalga falan geçmiyorum şu an. Bir izleyicimizin annesi fal bakıyor, o yüzden hani çok da şey yapmak istemiyorum, hani chatte falan şey, Discord'u kapadım şu an. Hani olduğunca ben sakin durmaya <laughs> çalışıyorum. Ben böyle stres altındayken, heyecan altındayken sürekli sırıtırım yani.
Bir kış tatilin var.
Kış tatili.
Evet.
Ama yıllardır hep kış tatili yapmak istiyorum, hiç yapamadım. İnşallah bu kış yapacağız o zaman.
Herhalde. Herhalde bu kış, evet, bir kış tatili görüyorum.
Bakalım nereye gideceğiz acaba?
Onu bilemem. Bir kış tatilin var. Orada bir kar var. Kardan adam var.
Şeye bakıyoruz değil mi şu an hala abla? Fincanın dibine.
E, Fincana, evet evet.
Fin- fincan değil mi?
Evet.
Tamam.
Geçeyim mi?
Hı hı. Şey, tabak değil mi bu? Tabak.
Yok, bu fincanın tam içi. Tabağa geçeyim mi?
Şimdi tabağa mı geçiyoruz?
Bak, hı hı.
Tabağa geç.
Ha, ben tamam, tabak, bu tabakmış.
Tamam, tabağa geçtim.
Tamam, tabakmış. Hı hı.
Canavar görüyorum abla burada.
Orada bir kartal canavar değil de kartal var.
Aa evet.
Böyle, böyle gökte uçan, bulutların içinde uçan bir kartal var. Değil mi? Öyle görünüyor.
Evet evet.
Bu da güç demek yani. Demek ki ileride böyle bir hani güç, artık maddi mi olur, manevi mi olur, bir güç elde edeceğinin işareti.
İnşallah abla. Her şeyde inşallah <laughs> diyorum. Ne denir bilmiyorum, ben öyle fal falan baktıran biri değilim yani. Ömrümde ikinci, üçüncü falandır.
Ya işte ben de tam fal bakıyorum da diyemem yani. Hani ben de gördüğümü yorumluyorum.
Şimal sizi ama çok övdü. Annem böyle bakar, şöyle bakar, şöyle biliyor.
Ha, bilmiyorum. <laughs> Öyle diyorlar. Ben kendimi pek övmüyorum, bilmiyorum. Çünkü ha, şey, aileye bir bebek geliyor küçük.
Yani çok şeyine şahit oldum.
Çok tatlı.
Aile.
Evet.
Allah Allah. <laughs>
Tam ortada. Bak o kadar tatlı ki. Bak gördün mü?
Gördüm. Dene.
Bu herhalde.
Evet, küçük bir bebek geliyor.
Hayırlısıyla.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim.
İnşallah.
Amca oluyorum o zaman.
Artık bilemem. Amca dayı
<laughs>
Burada yoğun olarak bir kartal var. Demek ki böyle bir hani güç elde edeceğini, maddi manevi o daha yoğun farklı bir şey göremedim.
Hı hı.
Bir de bebek var.
Hı hı.
Aileye bebek geliyor. Yine bir dolunayın var. Dolunayla aran iyi galiba. <laughs> Devam dolu.
Vallahi bilmiyorum. Demek ki bir dolunayda bir şeyler olacak o zaman ya.
Demek ki mehtaplı geceler falan. Ee,
Dolunay kaçına geliyor acaba?
Yeni geçtik kanka, on gün olmadı.
gelecek ay olabilir.
Hı hı.
Bir dolunayın var yani. Hani o dolunay, iki dolunay gördüm ya, büyük ihtimal dolunayda bir şey bekleniyor. Bir dilek.
Bir şeyler var o zaman. Evet. Ben bir dilek tutayım dolunay gelince, evet.
Evet, bir dilekte bulun. Evet. Ee, bir de şöyle bir şey gördüm. Bir maddi kaybın olmuş. Küçük miktarda.
Maddi kaybım. Aralarda oluyor evet. Biraz olmuş olabilir.
Boşa gitmiş, yani boş, boşa gitmiş olan bir para.
Olabilir evet.
Trafik cezası.
Trafik <laughs> cezası yedim yeni.
<laughs>
<laughs> Ondan dolayı olabilir.
O da içine oturmuş galiba.
Evet biraz oturdu abla. <laughs> Gerçekten oturdu.
Evet, çünkü öyle bir içine oturmuş gitmiş küçük bir para gördüm.
Evet ya. <laughs>
Evet, yine yanında bir bayan görüyorum. Demek ki eğer olmadığında hayatına bir bayan girecek.
Allah Allah.
Hmm.
İnşallah hayırlı birisidir diyelim o zaman.
Olabilir, çok belki hani gelip geçmişler vardı ama kalıcı gibi görünüyor. Yani hayatı
İnşallah.
evliliğe götüreceğim biri diyebilirim yani.
O kadar.
Evet.
Hayırlı olsun kardeşim.
Teşekkürler.
Eşin, hayat eşin, hayat yolculuğunuz.
Alyans gibi çıkmamış. Onu söyleyecektim.
Hı hı. Evet. Evet, yani o nişan dedim ya, evlilik var. Yani yanındaki kişiyle birlikte ömür boyu.
Evet.
Bu kadar diyeyim yani. Pek bilmiyorum.
Abla sen <laughs> sizi de rahatsız ettik bu saatte Allah kusura bakmayın. Çok teşekkür ederiz.
Yok, önemli değil ama umarım bir şeyler olmuştur yani, bilmiyorum.
Vaktinizi ayırdınız bize.
Ama dolunay ve dişleri ihmal etmeyelim.
Tamam tamam abla, onlara dikkat edeceğim.
Bebek çok tatlı bu arada.
İnşallah hayırlı olur.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz vaktinizi bize ayırdığınız için vallahi bu saatte.
Ben teşekkür ederim. Önemli değil.
Çok memnun oldum.
Tamam.
Ağzına sağlık abla.
İyi akşamlar.
Tamam. Teşekkür. İyi akşamlar.
O zaman ben de çok fazla rahatsızlık vermeyeyim.
Şimdi Şimal çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sen de vaktini ayırdın bize. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Annene de tekrardan selamlar söyle. Ellerinden öpüyorum.
Söylerim yani ilk dediğim gibi çok bö- böyle hani profesyonel olarak falcı falan filanlık bir işi yok.
Aha.
Ama aile çevresinde bana baktığı fallarda ciddiyim. Gördüğü şey çıkıyor. Hani uzun sürede olsa, kısa sürede olsa çıkıyor.
Allah. O zaman ben evleniyorum ya. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun.
<chuckles>
Hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı olsun abi. Hayırlı
Hayırlı olsun o zaman.
<laughs> Teşekkür. Ben ara ara sana yazarım ya, şey yaparız.
<chuckles> Hiç problem değil.
Kahve daha içeyim ben bir boşluğumda.
Tabii ben I B A N atıyorum o zaman.
<laughs>
Şaka, kesinlikle şaka bu arada.
Yok ya, estağfurullah. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim o zaman. İyi yayınlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya
Baba.
Şimdi dur.
Kartal, Beşiktaş, Kartal, orada Kartal Beşiktaş'ı simgeliyor arkadaşlar.
bir şey diyeceğim. Ben ben her çok merak ediyorum ya.
Beşiktaş bu sene çok büyük başarılara imza atacak. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun.
Peki bu niye senin kahvende çıktı?
Beşiktaşlıyım.
Önem, önemi yok. Beşiktaşlı adam yıllardır. Kara Kartal.
Mesela daha Beşiktaş'ı temsil edecek birine çıkması daha uygun olmaz mıydı?
Ben Beşiktaş kemiğini, Beşiktaş'ın iliğine in.
Sen yürüyen Beşiktaş'sın
Ama ama bir şey diyeceğim.
Beşiktaş'ın geçmişine in.
diyebilir miyiz?
Mert Yılmaz çıkar orada, Mert Yılmaz.
O kadar. Ha, tamam o kadar diyorsan olur.
Başkanımla fotoğrafım var oğlum benim. Nerede lan, bekle.
<chuckles>
Allah Allah. Nerede benim başkanım?
Şu an bir de bu adam influence etti. Bu haberi influence etti resmen yani.
E, influence.
Medyaya yaydı. Aynen öyle. Niye çıktı zannediyorsunuz?
Bu arada bir şey diyeyim mi? Ablanın kalp gözü açık. Kordi izle.
Bir şey diyeceğim. Ben harbi resim mesim görmüyorum. Acaba bu his meselesi mi?